Sevgili öğrenciler ve veliler, A P sınavlarına başvuru süreciyle ilgili bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Bu videoda A P sınavlarına katılmak isteyen öğrencilerimiz için başvuru sürecinin adımlarını detaylı bir şekilde ele alacağız. A P sınavları öğrencilerin akademik gelişimlerini desteklemenin yanı sıra üniversite kabul sürecinde de avantaj sağlayan önemli bir fırsattır. Başvuru sürecinin nasıl işlediğini, önemli tarihler ve izlenmesi gereken adımlar hakkında detaylı bilgileri bu videoda bulabilirsiniz. Öncelikle Hisar Okulları'nın web sitesine girdiğinizde A P bölümüne geldiğinizde şu şekilde bir ekran sizi karşılıyor olacak. Burada önemli günler ve sınav tarihleriyle alakalı bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. Aşağıda iki tane section'ımız var. Bir tanesi Hisar öğrencisi olanlar, diğeri ise Hisar öğrencisi olmayanlar. Şimdi buraya tıkladığınızda ilk önce sizi bu portala gönderecek. Hisarnet portalında eğer daha önce üyeliğiniz yoksa buradan bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyelik için bir mail adresi, şifrenizi bu şekilde üye olacaksınız. E-postanıza bir onay kodu gelecek. Buradaki linke onayla dediğinizde ise üyeliğiniz onaylanacak. Başvuru portalından devam ediyorum. Bu bilgilendirme yazısını okudum ve onaylıyorum işaretledim. A P başvurusu yapmak için tıkladım. Bana burada bir dikkat uyarısı verdi. Başvuru yapabilmeniz için bilgilerin girilmesi zorunludur. Burada ismimi, soy ismimi, bütün kişisel bilgilerimi giriyorum. Sınıf seviyemi seçiyorum. Dışarıdan öğrenciler için, dışarıdan başvuru yapacak öğrenciler için burada kendi okulunuzu bulmanız gerekiyor. Eğer okulunuzu burada bulamıyorsanız College Board'un okul kodunu buraya girebilirsiniz, o zaman çıkacaktır. Burada tamamen farazi bir okul seçelim. Burada A P I D'nizi girmeniz gerekiyor. College Board hesabınız olması gerekiyor. College Board'a giriş yaparak A P I D numarasını, I D numaranızı alabilirsiniz. Hesabınız yok ise bu linkten, link bizi direkt College Board hesabımıza gönderir. Buradan kendinize bir hesap açabilirsiniz.
Daha sonra fatura bilgileri için veli bilgisi girilmesi gerekiyor. Çünkü e, velimizin isim ve soy ismiyle olması gerekiyor. Burada velimizin T C'si, ismi, e-posta adresi, Evet, şu an bütün kişisel bilgilerimi tamamladım. Başvuru yapmaya hazırım. Diyelim ki ben makroekonomi sınavına girmek istiyorum. Kredi kartı ile öde seçeneğini tıklıyorum. Buraya kredi kartı bilgilerimi giriyorum. Gördüğünüz üzere ödeme alındı, başvuru süreci başlatıldı, College Board hesabı kontrol ediliyor. Bu şekilde diğer sınavlardan da e, girmek istediğiniz sınavı seçerek kredi kartı ile ödeme yaparak başvurunuzu yapabilirsiniz.
Sisteme giriş yaptığınız mail adresinize gelen kodu College Board hesabınıza girdiğinizde kaydınız tamamlanacaktır. Sorularınız için bizlere mail atabilirsiniz.